Merhabalar İndigoTV izleyicileri. Ekranları başında olan izleyenlerimiz, hoş geldiniz İndigo TV'ye. Bugün sizlerle Soruyoruz Kim Haklı programımızda son dönemde oldukça gündemde olan mülk sahibi ve kiracı hakları üzerinde duracağız. Mülk sahibi ve kiracı haklarının yanı sıra özellikle son dönemde ciddi oranda artış gösteren kira oranlarıyla ilgili mülk sahibi ve kiracı haklarının hukuki boyutları, yasal hakları ve bu konular üzerinde izleyecekleri yol üzerinde duracağız. Ve ev kiralarında yaşanan ciddi boyuttaki artış oranları iş yeri kiralarıyla ev kiralarının arasındaki orantısızlıklar gibi konularla ilgili çok kıymetli konuğum saygıdeğer hocam Avukat Suzan BAYRAKTAROĞLU EVGİN ile birlikte bahsetmiş olduğum söz konusu olan konularımız üzerinde duracağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Sağ olun. İyiyim. Sizler nasılsınız?
İyiyiz biz de. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hocam, gündemimizde olan bu kira artışlarıyla ilgili vatandaşın yaşamış olduğu sorunlar, sıkıntılarla ilgili bugün biz neler konuşabiliriz, neler yapabiliriz, onlara nasıl katkıda bulunabiliriz?
Tabii şimdi ülkemiz gerek ekonomik krizler dolayısıyla ve gerekse son zamanlarda yaşanmış olan doğal afetler sebebiyle bir süreçten geçiyor. Bu süreçte de bu kira olayı gündeme geldi. Özellikle konut kiralarında beklenenin çok üstünde artışlar rastlıyoruz. Ve hatta bunu sağlamak için çok fazla tahliye talepli davalar açılıyor. Amaç eski kiracıyı tahliye edip yeni birine daha uygun ya da daha rayiç bir fiyatla kiraya vermek istiyor insanlar. Bu sorunun giderilmesi için ilk önce gerçekten bilinçli ve namuslu vatandaşa ihtiyacımız var. Ama bunu yaparken de Kiracıların da taşın altına elini koymaları gerektiğini düşünüyorum. Yani nasıl ki ekonomik krizden dolayı kiracı daha fazla kira bedeli ödemek istemiyor ise aynı krizden ötürü bu kira bedeliyle yaşamını da bir takım ekonomik katkılarını bekleyen ev sahibi için de bir sıkıntı gündemde oluyor. Bu ikisinin arasını dengeleyecek bir formüle ihtiyaç var diye düşünüyorum. Yani ne ev sahibi fırsatçılık yapıp yeni kiracı arayışına girip fiyatları çok normalin üstünde artırma yolunu tercih etmeli. Ne de eski kiracı ben zaten işte şu oranda eski kiram işte TÜFE ortalaması veya kanundan belirlenmiş olan oranın dışında artırmıyorum, benim rahatım yerinde demeli. O da ev sahibinin durumunu dikkate alması gerekir diye düşünüyorum.
Her iki taraf için de çıkarlar söz konusu olduğu için her iki taraf da makul davranmalı diyoruz. O halde kiralarda, iş yeri kiralarında sabit oranımız var. Biliyoruz. Her ay güncellenen TÜFE oranına göre, tefe tüfe oranına göre belirlenen bir tutarımız var.
Hı hı, hı hı. Evet.
Şu an mülk sahipleri konutlarda da aynı şekilde %25'te sabitlenmiş idi. Ancak bununla birlikte mülk sahipleri yasal haklarını kullanarak kiracıları, mevcut kiracıları çıkarıp yerine yeni kiracı alarak, o çünkü %25'lik oranı artıramayacağı için yeni kiracılar, mevcut kiracıyı çıkarıp yeni kiracılar alarak belirlemiş olduğu tutarın çok çok üzerinde kiraya verebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Peki kira sözleşmesi nasıl yapılır? Sözleşme hazırlanırken hangi unsurlara dikkat edilmelidir?
Kira sözleşmesi aslında şekle tabi bir sözleşme değildir. Ama tercih edilen yazılı kira sözleşmesinin yapılması. Çünkü söz uçar, yazı kalır. Gerçekten de yazılı olduğu zaman insanlar haklarını daha koruma altına almış olur. Kira sözleşmesi imzalanırken mutlaka kira bedeli açıkça yazılmalı. Ne şekilde ödeneceği yine belirtilmeli. Kira artış oranları yine açıkça yazılmalı. Kiranın süresi çok önemli. Belirli süreli kira sözleşmelerinde Borçlar Kanunu'nda öngörülen hükümler ile süresi belli olmayan kira sözleşmesindeki hükümler farklı. Dolayısıyla yapılması gereken işler, takip edilmesi gereken süreç değişebiliyor ve kiralayan ile kiracının imzalarının kendilerine ait olduğunu da her iki tarafın emin olması gerekiyor. Çok önemli kira sözleşmelerinin noter tarafından düzenlenmesi veya imzaların tasdik edilmesi de mümkün. İleride olası tartışmaların önüne geçebilmek adına. Daha da kendileri için önem arz eden hususlar varsa, mesela özellikle eşyalı kiralarda hangi eşyaların bu kira sözleşmesi kapsamında kiracıya teslim edildiğinin özel şartlarda gösterilmesinde fayda var. Giderlerden kimin sorumlu olacağı hususunun yine netleştirilerek özel şartlarda gösterilmesinde her iki tarafın hukuki yararı vardır diye düşünüyorum.
Peki taşınmaz kiralarında üst sınır var mıdır hocam?
Şimdi taşınmaz kiralarında dediğimiz gibi belirli süreli, belirsiz süreli olabiliyor. Belirli sürelerde eğer sürenin sonu itibariyle sözleşmedeki sürenin sonu itibariyle sözleşme sona erdirilmemişse 10 yıl daha uzamış bir kira süresi gündeme geliyor. Yani örneklemek gerekirse 1-2 yıllık bir gayrimenkul kira sözleşmesi gündemde. Yenilemedik, 3. yıla sarktı. Artık uzama süresi, en fazla uzama süresi 10 yıla kadar mümkün. 10 yıldan sonra ise bir yılda fesih ihbar süresi var. Yani ne yaptı? 10, 12, fesih ihbar süresi 13, 13 yıl. Başka da bir tahliye nedeniniz yoksa süre sonlandı diye biz kiracımızı çıkartamıyoruz, tahliye ettiremiyoruz.
Anladım. Kira ilişkisi hangi durumlarda son bulur ve tahliye şekli nasıl olur? Nasıl süreç izlenir?
Şimdi kira sözleşmesi her şeyden önce taraf iradeleriyle her zaman ortak anlaşma ile sonlandırılması mümkün. Süre sonunda yine kira sözleşmesinin sonlandırılması mümkün. Ama bunda da belli süreli kira sözleşmelerinde yeni kira dönemi başlamadan önce, yani kira süresi dolmadan bir ay önce noter tarafından sözleşmenin sonlandırılacağının ihtar edilmesi lazım kiracıya. Belirsiz kiralı sözleşmelerinde ise her 6 aylık dönem için 3 ay öncesinden fesih ihbarda bulunulması gerekiyor. Bu şekilde sonlandırılması mümkün. Veya Haklı nedenle veya kanunun öngörmüş olduğu şartlarla tahliye davası, tahliye talebi iletilmek suretiyle de elbette ki kira sözleşmesinin sonlandırılması mümkündür. Bilmiyorum, sorunuzun cevabını bu şekilde alabildiniz mi? Açmam.
Estağfurullah hocam. Buna paralel olarak şimdi bir sorum daha olacak. Tahliye taahhüdü istenirse bu durum hukuki açıdan bir kayba neden olur mu? Hem kiracı hem mülk sahibi adına.
Evet, evet. Şimdi tahliye taahhütleri çok sık karşımıza çıkan ve tahliye nedeni olarak da mahkemelerin önüne getirilen bir olgu. Kanun bu müesseseyi kabul ediyor. Fakat tahliye taahhüdünün her şeyden önce yazılı olması gerekiyor. Yasanın aradığı en önemli şart tahliye taahhüdünün mülkün kiracıya tesliminden sonraki bir tarihli olması. Bu önemli bir unsur. Mülkün kiracıya tesliminden önceki tarihli veya teslim kira sözleşmesiyle aynı tarihli veya teslim daha sonra yapılmış ise teslimden önceki tarihli tahliye taahhütlerini hukuk düzeni korumuyor. Yani buna dayanarak tahliye talep edemiyorsun. Ayrıca hangi gün tahliye edileceğinin de açıkça kiracı tarafından taahhüt edilmiş olması lazım. Tahliye taahhüdüne dayanarak bir tahliyeyi sağlayabilmek için dava veya takip yoluna başvurabilmemiz için de tahliyesi taahhüt edilen, yani boşaltmayı taahhüt ettiğimiz tarihten itibaren bir aylık süre içerisinde yasal yollara başvurmuş olmamız gerekiyor. Sıkça tartışmalara konu olan ve davalara neden olan bu müessesede imzaya karşı çıkıldı. İşte daha boş olarak imzaladım, daha sonra mülk sahibi bunu kendi yararına olacak şekilde doldurdu şeklindeki iddialarla davalar açıldığı ve tahliye sürecinin uzatıldığı görülmektedir. Hani ev sahipleri yönünden de, kiracı yönünden de tahliye taahhüdünün noter kanalıyla veya noterin tasdikiyle gerçekleştirilmesi durumunda bu tür uyuşmazlıkların daha kolay halledileceğini düşünmekteyim.
Peki hocam, içinde kiracısı varken satın alınan mülk için kiracının yerine getirilmesi gereken yükümlülükler var mıdır, nelerdir?
Şimdi normalde kiracı mülkte bulunduğu sırada üçüncü kişiye bir satış durumunda satın alan bir ay içerisinde noter kanalıyla buranı satın aldığını ve kendisi için kullanacağını, dolayısıyla da önceki sözleşmenin sonlandırılacağını ihtar etmesi gerekiyor. Bu ihtardan itibaren de 6 aylık süre içerisinde davanın açılıp tahliye edilmesi mümkün. Yani kiracı bu durumda yok benim önceki kira sözleşmem geçerlidir, ben boşaltmıyorum diyemez. Diyecek olduğu takdirde de davayla karşı karşıya kalır.
Kiraya verdiği iş yeri veya evi için sonradan ihtiyaç duyan mülk sahibi hangi yolu izlemeli ve yasal süreçte ne yapmalıdır?
Bu ihtiyaç sebebiyle tahliye talebini içeren bir sorunuz.
Evet.
Yasa koyucu gerek konutlarda gerek iş yerlerinde ihtiyaç sebebiyle tahliye için aynı düzenlemeye yer vermiş. Kiraya verenin, malikin alt ve üst soyu ve bakmakla yükümlü olduğu yakınları için bu konutun veya iş yerinin ihtiyacında olduğu düşüncesinde ise kira sözleşmesinin sona ermesinden bir ay önce tahliye talebinde bulunması veya dava açması gerekmektedir. Belirsiz kira sözleşmelerinde, belirsiz süreli kira sözleşmelerinde ise biraz önce söylediğimiz gibi 3 aylık fesih ihbar sürelerine dikkat etmek suretiyle aynı nedene dayanarak ihtiyaç sebebiyle tahliye davasını açması gündemdedir.
Evet. Peki kira artış oranları konut ve iş yeri olarak farklılık gösterir mi? Bu oranlar neye göre belirlenir? TEFE, TÜFE nasıl belirlenir?
Şimdi normalde kira artış oranları, tabii bu kira sözleşmeleri özel hukuka tabi bir sözleşmeler ve tarafların hür iradeleriyle yürürlüğe koyabilecekleri, kurallarını, kaidelerini belirleyebilecekleri sözleşmeler. Ancak ülkemizin şartları itibariyle zaman zaman kamunun müdahale ettiğini de biliyoruz ve görüyoruz. Bu anlamda kira sözleşmelerinin TÜFE oranına göre belirleneceğine ilişkin bir uygulama vardı. Fakat daha sonra bu bir takım düzenlemelerle Borçlar Kanunu'ndaki hükümlerde dikkate alınarak kira artışının yapılacağı aydaki tüfe oranına göre artışlar yapıldı. Ama vatandaş bunun daha altında bir oran belirlemiş ise yine vatandaşın iradesine üstünlük tanınarak o alttaki oran uygulanmakta.
Hı hı. Hı hı.
İş yeri kirası ile konut kirası arasında bu anlamda yasal bir farklılık yoktur. Ancak geçtiğimiz yılda konut kiralarında enflasyonun da artması ve konutlarla ilgili sıkıntıların da doğması sebebiyle konut kiraları ile ilgili olarak belirlenen %25'lik bir sınır söz konusu oldu. Yani bir önceki ayda kira miktarı ne kadardıysa en fazla onun %25'i oranında artırılabildi. Tabii eğer ortak iradeyle daha fazla artıracağım diyen kiracı yönünden bir müdahale söz konusu değil.
Aksi bir hüküm konulmadıysa sözleşmeye, değil mi?
Yani evet ama iş yeri kiraları içinse yasa koyucu böyle bir sınır getirmedi ya da Bakanlar Kurulu'nca böyle bir sınır getirilmedi. Yasada öngörülen şekilde belirlenmiş olan tüfe oranında, o ayki tüfe oranında
Aylık aylık değişiyor her ay.
evet, o oranda artış yapılmakta.
Kira sözleşmesi süresinden önce tahliye edilirse kiracının durumu ne olur? Nasıl bir yol izlemeli bu durumda?
Tabii bu çok ender karşılaşılabilen bir durum ama olmuyor mu? Oluyor. Kira sözleşmesinden önce tahliye edilmesi durumunda tabii bu sefer kiraya verenin zararına bir durum söz konusu olabiliyor. Yasa koyucu bunun da önüne geçmiş ve bu taşınmaz makul sürede kiralanacağı kadarki dönem için önceki kira ilişkisi devam ediyormuşçasına tahliye eden kiracı kira bedelini ev sahibine veya iş yeri sahibine ödemesi gerekiyor.
Buradaki makul süre neye göre belirlenecektir? Bu da her şeyden önce tarafların ortak iradeleriyle belirlenmesi gerekir. Ama bu mümkün olamamış ise yargıya konu intikal ettirdiğinde de bulunduğu yer, taşınmazın durumu gibi çevresel etkiler gibi hususlar nazara alınarak 3 ay içerisinde buranın normalde kiralanabilirdi diye bir bilirkişiden rapor alındığında artık bizim tahliye eden kiracımız 3 aylık kira bedelini ev sahibine ödemesi gerekir. Bundan kaçınması hakkaniyete aykırılık oluşturulur. Aynı zamanda da akde aykırılık oluşturur.
Kira uyuşmazlıklarında mahkeme yoluna başvurmadan önce izlenebilecek farklı yollar var mı? Bunlar nelerdir?
Çok güncel bir konu. Henüz yürürlüğe girmedi ancak mecliste genel kurulda kabul edildiği haliyle kira uyuşmazlıktan kaynaklanan davalarda öncelikle alternatif çözüm yolu dediğimiz arabuluculuk yöntemine başvurulması bir dava şartı olarak öngörülmüş durumda. Ancak ilamsız bir tahliye istemli veya kira alacağı istemli bir takip yapılmış ise doğrudan icra yoluna başvurulabiliyor. Ancak mahkemeye başvurulabilmesi için kira uyuşmazlığından kaynaklanan bir sebepten ötürü mahkemeye başvurulması için öncelikle arabuluculuğa başvurulması gerekiyor. Arzu ederseniz hangi şartlarda arabuluculuğa başvurulacağı hususunda da zannediyorum vaktimiz uygun. Biraz değinmek isterim.
Tabii, seviniriz hocam.
Çünkü arabuluculuk mevzusu benim 10 yıla yakındır üzerinde durup çalıştığım bir mevzu. Kendim de arabuluculuk yapıyorum aynı zamanda.
Evet.
Vaktimizin müsait olduğunu da söylediniz.
Lütfen. Hı hı.
O zaman ben onu bir ayrıntılarıyla olmasa bile dinleyenlerin kulağında kalacak bir şekilde anlatmaya çalışayım. Bu arabuluculuk müessesesi 2013 yılında yürürlüğe giren ve özel bir yasası bulunan alternatif çözüm yolu, yani adliyeye gitmeden de insanların uyuşmazlıklarını çözmesi için kanun koyucunun Türk milletinin hizmetine sunmuş olduğu bir müessese. Gerçekten de adliyeye gitmeden önce insanın farklı bir çözüm yoluyla uyuşmazlıkları gidermesi toplumsal ve kişisel dengelerin oluşumunda katkısı olduğunu düşünmekteyim. Arabuluculukta bir Adalet Bakanlığı'na bağlı, arabuluculuk dairesine bağlı sicil var. Bakanlığın belirlemiş olduğu şartları taşıyan hukukçular sınavlarını kazanarak veya diğer yasalarla getirilmiş olan şartları taşıyan hukukçular bu sicile kaydolmakta, tıpkı noterler gibi özel bir sicil numarasını almaktalar. Yani arabulucular avukatlar gibi tam bir serbestlileri de değil, bir yanında kısmi bir resmi boyutu da olan bir görev yürütmekteler. Arabuluculuk faaliyeti ise tamamen uyuşmazlığın taraflarının iradesine bağlı olarak yürütülen ve diğer uyuşmazlıkların çözüm yöntemlerindeki dezavantajlar olan, işte yargılamaların uzun sürmesi, daha pahalı olması, işte yargılama makamının önüne getirilen bir uyuşmazlıktan kolay kolay ve serbestçe çıkılamaması, bir takım getirdiğin davayı feragat etsen dahi bir takım müeyyidelerle, hukuki müeyyidelerle karşılaşmış olunması gibi sebepler yüzünden birçok insan hak aramaktan bile kendini geri çekebiliyor. Oysa arabuluculuk tamamen iradi, ucuz ve taraflar arasında eşitlik ilkesini benimseyen bir müessese. En önemlisi de gizlilik hakim. Arabuluculuk görüşmesi sırasında konuşulan, kararlaştırılan her şey gizli ve başka bir ortamda aleyhe bir delil olarak veya lehe bir delil olarak getirilme imkanı olmayan bir müessese. Ve taraflar kendi ortak iradeleriyle ve serbest iradeleriyle belli bir çözüme ulaştırdıkları için de gerçek adaleti işlerinde de sağlamış oluyorlar. O anlamda önerdiğim bir alternatif çözüm yolu. Bunu kira uyuşmazlıklarına bağlayacak olur isek, gündemde olan kira bedellerinin artışlarıyla ilgili olarak hem ev sahipleri daha fazla kira almak istiyorlar eski kiracılarından. Eski kiracılar ise Evlerinden memnundur, çıkmak istemiyorlar. Fakat ev sahibinin talep etmiş olduğu rakam kendi şartlarına göre çok yüksektir. Böyle bir uyuşmazlıklar doğmakta ve bugün sulh hukuk mahkemelerine açtığınız davanın daha ilk duruşması seneye bugünlere verilebiliyor. O kadar çok kira uyuşmazlığından kaynaklanan davalar oldu. İşte burada bir uzman arabulucu nezdinde taraflar bir araya gelip konuşurlarsa belki orta yolu bulmak ve böylece kazan kazan yöntemi dediğimiz usulle her ikisi de muradına erecektir. Yani eski kiracı biraz daha rayiç düzeyinde ama kendi ekonomik şartlarına uygun bir rakam. Ev sahibi de işte tahliyesiyle uğraşmaktansa, yeni kiracının huyunu suyunu öğrenmektense eski kiracıyla devam etmeyi belki tercih edecektir. Bu şekilde bir arabulucu nezdinde bu sorunların giderilmesine çalışılması da yasa koyucunun bence vatandaşa sunmuş olduğu güzel imkanlardan birisi. Kaldı ki çok da ihtiyaç olan da bir husus. Çünkü gerçekten üç kişiyle bir araya geliyorsunuz. En az ikisinin kira uyuşmazlıklarıyla ilgili bir serzenişini duyuyoruz. O anlamda isabetli bir yöntemin olduğunu tekrar düşündüğümü belirtmek isterim.
Evet sevgili izleyenler, bir Soruyoruz Kim Haklı programımızın daha sonuna geldik. Bizlere sormak istediğiniz sorularınız, aydınlatmamızı istediğiniz konular var ise şu anda ekranda görmüş olduğunuz telefon ve iletişim hatlarından bizlere ulaşabilirsiniz. Çok sevgili hocam, Sayın Avukat Suzan Bayraktaroğlu Evgin'e de çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Bizleri kırmayıp buralara geldiğiniz için hocam.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.